Burak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Berat Karakaş'a yani abime bir kışkırtma yapıyoruz. Evet, evde kimse yok şu anda arkadaşlar. Abimle ben varız. Abim de tam oyun oynadı bilgisayarda. Şimdi çerez almaya gittiğini söyledi. Bakkala gitti. Ben de fırsattan istifade hemen bu durumu değerlendireyim dedim ve sizlere bir kışkırtma atayım dedim. Çünkü siz çok fazla istediniz. Kışkırtmada da kışkırtma alın size kışkırtma. Siz daha fazla kışkırtma istiyorsanız bu videoya 20.000 like yapın. Herkes like atıp abone olup ve yorum yapmayı unutmasın. Şimdi şöyle göstereyim size. Abim gitti. Ev bomboş. Kamerayı saklayacağım birazdan. Şurada oyun oynuyordu. CSGO oynuyor. Ve en nefret ettiği şey de arkadaşlar oyun oynarken ya da bilgisayarda uğraşırken ya da başka bir şeyle uğraşırken onu rahatsız etmemiz. Ve ben bunu kullanarak onu rahatsız edeceğim ve bu Burak Karakaş kışkırtması yapacağız. Anladınız mı? Benim kışkırtmam. Ona göre like atın. Like atın, beni sevindirin. Like atın. Hala kanalımıza abone değilseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman şaka başlasın. Kamerayı hazırlayalım. Arkadaşlar abim arıyor. Alo.
Ya.
Efendim.
Oğlum açık yer yok. Ben nereden alacağım bunu ya?
Açık değil mi bizim yandaki bakkal?
Değil.
Tamam gel o zaman ya.
Benzinlikte var mıdır?
Vardır da bence alma, boş ver gel.
Tamam geliyorum.
Hadi bay bay.
Evet.
Arkadaşlar abim açık yer bulamamış. Şöyle size saati de göstereyim. Saat şu an 12'ye 3 var. O yüzden açık yer bulamamış, geri geliyor. Neyse biz kameramızı ayarladık. Amacımız da buydu zaten. Kışkırtmamız birazdan başlıyor. Ablamla annemle dedemlerde zaten şu an. Dedeme kışkırtma yapmıştım ya, hatırladınız mı? Dedeme kışkırtma yapmıştım ya. Oradalar. Hı.
Alo.
Efendim.
Kapıyı aç.
Açıyorum. Arkadaşlar abim geliyor. Kamera görünmez. Hiç sıkıntı yapmayın. Çok güzel sakladım çünkü. Profesyonelim konuda, sıkıntı yok. Sesinizi çıkarmayın bak. Bak sesi duyar bak. Bak duyar, sesinizi çıkarmayın.
Ama bak ona sormam lazım şimdi. Numarasını istiyorsun tamam. Ama sormam lazım kanka. Olsun tanıyorsun ama hani ben şey yapmadan sormadan veremem. Şey getirsene tabak. Bir de bana kola getir. Dur bak. Nereye girdim ben şimdi?
Gel.
Kapı açıyor.
Tamam gel konuşuruz sonra. Biz de evde zaten. Burak'la ben varız. Annemler falan yok. Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Tabak getir tabak.
Sen hani kapalıydın, nereden aldın?
Çerezciden aldım.
Aferin.
Bakkal kapalıydı. Hani gelmediler mi oyuna? Hadi tabak getir.
Çok istiyorsan kalk al.
O kadar gittim almaya. Bir de kola getir hadi.
Oğlum açıp buradan ye.
Ya tabak getirsene oğlum. Ama şapırdatma. Ama şapırdatma diyorum. Ve şapırdatma.
Tamam abi ya.
Ama Burak! Şapırdatıyorsun hala.
Yo.
Bak tabak getir ama dökerim onları.
Tamam.
Bak Kur'an çarpsın delirim. Allah belamı versin. Deliriyorum. Şapırdatma ağzını sikerim.
Tamam tamam abi.
Şapırdatma. Ya bak maç başladı bak yapma şöyle şeyler.
Bu silahın ismi ne?
Ananın.
Ha.
Burak Allah belamı versin oynayamıyorum bak. Deliriyorum böyle bak yemin ederim deliriyorum. Bokunu yiyeyim git. Bak al onları git tamam istemiyorum ben yemiyorum.
Sakin sakin sakin.
Bak yine öldüm Burak'cığım al git.
Tamam sakin. Demek bu silahın ismi ananına. Bak oyun.
Burak bak ağzını şapırdatma. Bak o ağzını şapırdatma.
Hadi gidelim. Ben gidiyorum.
Ama bak sen de şu an video çekmiyorsan benim de <laughs> ben de sana bu kadar söylüyorum.
Git buradan.
Bak ama
Tamam tamam tamam. Tamam.
Oldu çağır. Oldu yani. Ama <laughs> ne yaptın yani daha bu oyundan bir bok olmaz ki daha. Daha ben bu oyuna girdim girmedim ne fark eder ki daha.
Tamam abi bir şey yapmayacağım daha.
Oğlum sen laftan anlamıyor musun? Vallahi fena döveceğim seni. Bak boğazım ağrıdı.
Üstünü açık yatarsan boğazın ağrır.
Oynayamadım. Oynayamadım. Tabak getir de yiyelim Burak onları.
Tabağı mı yiyeceğiz abi?
Burak bak vallahi video çekiyorsun şu an, bak ben biliyorum. Sus, ses kasacağım.
Aa, ben bir şey yapmadım.
Hala tabancayla gidiyorum ha. Halen daha tabanca. Yani millet aldı, tamam mı, oynuyor. Bak oyun bitecek, ben tabancayla gidiyorum. Ha bak tak tak. Sen ne yaptın şimdi buna ben?
Vur vur vur.
Ama elini çek oradan, ben görebileyim onu. Ama ezik diyorlar, duyuyor musun?
Bitti. Ne?
Bak deliriyorum. Vallahi elimde kalacaksın, bak deliriyorum. Bak kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Burak sen benim yanımdayken bak bana böyle bir daraltı geliyor. Bak az önce ne güzel mutlu mesut oturuyorduk. Tamam mı? Abi diyordun, Burak diyordum, anlaşıyorduk. Ne oldu birden?
Şimdi de abi diyorum, sen bana Burak diyorsun.
Bak saat 12. Tamam mı? Bak yan tarafta insan, aşağıda insan, yukarıda insan. Sen niye beni bağırtıyorsun? Bana garezin ne?
Haklısın. Bağır sen bağır la. Da, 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 da.
Arsız. Oynamıyorum abi.
Bana temas etme bir kere daha söylemeyeceğim. Bak bana temas etme bir kere daha söylemeyeceğim.
Koklar mısın?
Bir kere.
Tamam.
Bak bana şöyle bile dokunmayacaksın, tamam mı?
Şöyle mi abi? Yoksa şöyle mi dokunmayayım? Şimdi ben sağ elimle mi dokunmayayım, sol elimle mi?
Sana para vereyim, git başımdan.
Vallahi de.
Vallahi bak.
Tamam lan.
Ha, gel.